Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Yağız'la birlikte Sniper Elite 5'te taşşak patlatacağız.
İddialısın yani.
İddialıyız, iddialıyız. Tavuk döner.
Those searchlights up.
Ne diyorum be abi? Ne kadar bu searchlight?
Should scout the
Allah belanı versin. Kaç? 100 metre 100'ü aldım. Şunu yaptım. Aha geliyor.
Oy.
Hadi. Tak, camı kırdı. Oo.
Güzel be.
Oo.
Bu mermileri alsaydın keşke ya.
Oha kulaklarım kanka, mikrofonu azıcık uzaklaştır. Geliyor geliyor geliyor. Pak.
Şimdi o adam nerede ya?
Tak. Nerede nerede?
No.
Ya çekil. Orospu çocuğu önüme geçti, vuramadım. Sen ne diyorsun be abim?
El Habib diyor, El Habib.
Oh.
Oy.
Tak. Kafayı deldirdik.
İyi de.
Piercing. Araba, araba geliyor, araba geliyor. Ananı sikim, vuramadım. Ananı, Allah belamızı versin. Allah belamızı versin. Allah belamızı. <laughs> Vuramıyoruz.
Lan! Harbiden vurulmuyor oğlum. Heh.
Heh tamam. Öldü. Bir dakika, şurada adam var, ben bomba atacağım. <laughs> Dur, izle izle izle. Vurma.
Oy.
Oho!
<laughs>
Oho!
Çok iyiydi.
Damn. İçi patladı şunun. İçi dışına çıktı. Pornistan'a dönüştü. İlki yakaladık. Pak, headshot. Bir tane şurada mı? Oh! Geliyor. Oh! Gözü patladı. Bandır ye, ekmek bandır ye. Benim şu anda yapmak istediğim şey birinin taşşaklarına sıkmak.
That'll be where they're holding the resistance.
Oğlum bir yerde adam var. Nerede lan?
Evet ya.
Got to get past these
Harbi adam mı?
Oh! Dur. Taşşağı geliyor galiba. Hadi.
Eyvah eyvah.
Oh! Taşşağı patladı. Bir taşşağı patladı. Hitler oldu artık. Tek taşşaklı. Geçmiş olsun abi.
Başka var mı?
Yok galiba ya, şuraya gidelim diyor. Lan! Lan bu ne? Oğlum bu bayrak bir yerden tanıdık geldi bana.
Tabanca.
Ne oluyor lan?
Space bas, space bas.
Oh! Ne diyorsun abla sen? Ne oluyor lan, adam var orada.
position.
Aha. Burası çok iyi vurma yeri. Bak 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 geliyor. Tekrar taşşaklara vurmak istiyorum.
There's the radar.
Hadi be, adam düştü amına koyayım.
Looks like the air raid didn't take.
Adam ne yapıyor orada?
Aa, ben kaydım yanlışlıkla.
Seks yapıyor.
Nerede?
Better move it.
Öldü mü?
Öldü. Öldü.
Şurada adam var lan.
Benim vurma şey efekti var ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. 300 metre şunu. Geliyor geliyor. Hem de taşşaklara vurmak istiyorum. Ananı.
Adam ha.
Oh! Ya taşşaklara gelmedi. Body shot geldi ya. Ya şu ne anlatıyor bu adam?
Aldım adam. Ha? Aha.
Ben aldım. Oh, kalbi patladı.
Kalbi geldi.
Kalbim kırıldı. Ah, 200 metre diyor ne? Orospu çocuğuna bak.
Nerede ki adam?
Bir dakika. Tutturacağım. Ya o amına götünü sik. Ya nerede, nereye gitti?
Evet evet. Ha, orada.
Heh.
Oh! Gözü patladı. Let's go. Burada ayak sesi duyuyorum. Revolver'ımı aldım. Bana niye Arthur Morgan diyorlar biliyor musun?
Niye?
Ananı sikeyim. Demiyorlarmış tam, yanlış çeviri hatası oldu. Aa! Aa, götümü sikiyorlar. Götümü sikiyorlar.
Kanka neredesin? Şeyi al eline, taramalıyı al.
Oh! Taramalı o kadar boktan ki bu. Tamam sen istiyorsun. Bu adam istiyor. Bu adam istiyor.
Tamam onlar sende.
Oh! To! Oh! Sana da sana da sana da geliyor. Allah gelemiyor. Gelemiyor. Tok. Tok! Boğazları kesildi.
Ha.
Oh!
Aha.
Geldi. Nereye vurdun?
Oh.
Tok! Orası nere?
Akciğer.
Ciğer mi? Akciğer mi?
Akciğer, akciğer.
Pankreas diyecektim vallahi, bedenlerle aram hiç iyi değil.
Bak.
Hangi adam bana bak? Onları sikim, o tip ne? Tak!
Oy oy. Ve of. Headshot.
Nereye geliyor? Ağzının içine verdim adamın. Of. Ah, koşuyor piç.
Adam nerede? Adam yok ortada. Adam var ya.
Oh! Dur, taşakları geliyor galiba. Tekrar mı? Tekrar mı? Hadi be.
Bacaktan.
Bacağı kırdık. Adam alarma gidiyor.
Adam yok, adam gösteriyor.
Ne alaka amına koyayım?
Bu ne?
Bizi görmeden alarma basmaya gitti orospu. Ya senin ben kafatasını sikeyim ya. Nasıl adam bize öyle bir şey yaptı? Arkada adam var amına koyayım. Tak, çene gitti.
Kanka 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 ya.
Oh, bağırsak gitti. Ölme lan, ölme. Koş koş koş, kapamamız lazım şeyi, alarmı.
Ölmedim ölmedim.
Ne kadar sik gibi optimi. Ananı sikeyim.
Trenches should keep me out of sight.
Abi ne yapıyorsun orada,
Kanka çok kişi var.
Close quarters, though.
pusmuşsun ya. Call of Duty sanıyor.
Better stay.
Oo!
Allah! Tok tok. Sıksana adam oğlum. Ne salak ya.
Mermi bitti. Bir dakika.
<laughs> Bu ne yapıyor?
Not doing that.
Aa!
Lan bir.
Ben kendi revolver'ımla iyiyim.
Oy oğlum bu en güçlü silah, delirdin mi?
Amına sikeyim. Tak tak. Bir askerin güçlü bir silaha ihtiyacı yoktur iyi olması için, amına koyayım.
En güçlü silah kanka bu.
Heh tamam, ben yapacaktım.
Tamam ona o da bir. Wow!
Nerede adam? Kaç kişi geliyor? Allah belanızı versin.
Wow kanka öldüm öldüm.
Oh! Beyinden soktum.
Öldüm.
Nasıl öldün lan? Sen öldüysen ben de götten yiyeceğim. Au! Bu işi.
Tamam ölmedim ölmedim.
Oh!
Canlandım tekrardan.
Beyni gitti.
Medkit'in varsa canlanabiliyor musun?
Oh! Gel burayı patlatacağız. Özür dilerim. Hop zıpla.
1 5.
O Assassin's Creed diyorsun.
Kanka o kim abi?
Bu nasıl parkur?
The radar down.
Aynen varmış bende. Hop.
Satchel charge on each of them.
Hadi bunu hızlı yapmamız lazım.
Do the job.
John Wick. Koş. Koş abi. Koş abi. Koş abi. Koş abi. Amına koyayım, bir tanesi eksik. Amına koyayım. Ne yapıyorsun? Oh! Atlamadım.
Ne oldu lan?
O kuş var lan burada. Ölüyor mu bunlar? Allah! Paramparça ettim kuşu yanlışlıkla.
Kanka niye kuşu?
E bas ona.
Making progress, but still have some way to go.
Kanka yavaş mı? Lan niye bastın, gebereceğiz.
Patlıyor, hadi bye bye. Hadi bye bye. <laughs> Gel gel. Gel, ip var burada. Öleceksin amına.
Lan hayır.
<laughs> <laughs> Yağız.
Tam zipline'a
<laughs>
bastığımda patladı.
Havada kuş gibi süzülerek düştün kanka, iyi misin?
<laughs>
<laughs>
Tipe bak.
Bu ne amına koyayım?
Şey gibi 5 saniye.
Aa, işgal edildik lan. Nazi bir sniper tarafından işgal edildik.
Aa, sniper var şurada.
Bize bulamayacak amına koyayım çünkü bizi bulana kadar... <laughs> Adam bizi bulamayınca kaçtı, oyundan çıktı amına koyayım.
Kanka. O başka bir adam mı?
Hayır, adam çıktı, bizi bulamadı çıktı. Şey sinirlendi galiba, ben de. Şurada yürüyen...
Başka biri mi oyuna girebilir mi?
Evet, işgal edildik başka bir tarafından. Oho! Onun penisine vurmak istiyorum. Kaçma, kaçma orospu. Orospu kaçıyor. Oho! Çalıların arkasında saklanabileceğini mi sandın he? Fortnite mi bu? Hiç kurusu. Şu aşağıdan geçen bir bot olduğunu hatırlıyorum. O bota vurmaya çalışmıştım ben.
Eyvah.
Aynen şu bot. Ananı sikeyim. Yok, imkansız kanka. Çok hızlı hareket ediyor. Ya kim gördü beni? Kim gördü? Ah! Ah! Adam aşağıdaymış orospu çocuğu. Gel şimdi sen. Finisher. Talk. Let's go. Ben o botu hala vuramadım. Ya kim görüyor amına koyayım?
Allah.
Ya sen kimsin? Ah, vuramadım. Ah! Bir dakika bekle. Aha! Yine işgal edildik lan.
Adam mı?
Oho! Kolu paramparça ettim o kolu.
Heh.
Dur, sniper'ın nerede olduğunu arıyorum telefonla. Neredeymiş? Sniper 200 metre ötede, çok da uzakta değil yani, dikkat et. Hemen götümüze girebilir. Durdurulmaz bir NPC, what the fuck? Talk! Koldan geçirdim.
Evet.
Ha, bot yaklaşmış mı? Vurabilir miyim lan? Telefon var mı? Tekrar arayalım bakalım neredeymiş adam.
Şu şeyi patlatıyorum bir dakika.
Patlatma. Kafası kanka. Kanka boku yedim ben.
Çok geç söyledim.
Kanka! Kanka!
Kaç.
Kanka!
Kaç.
Kanka!
Neyse 25 saniye sonra canlanıyor.
Kanka kurtarır mısın beni? Kanka! Adam 120 metre ötede. Ben ona bir merhaba diyeyim amına koyayım. Çok yakınımızda lan adam. Sen de arasana adamı. Burada iki tane şey soldier var. Bu ikisini aldım. Oç şimdi nerede? Bomba attı. Bomba attı burada. Kaçtı ama oç.
Bak bak. Oh! Ben öldüm.
Gerçek adam mı götten verdi sana?
Kanka hiçbir fikrim yok. Canım tamdı abi. Önümde adam vardı. Tam öldürüyordum. Bir anda öldüm.
Kafayı yemiş bunlar. Ben kaçıyorum, korktum. Ben bu adam nerede, nereden bulacağım? Aha, bomba yedim. Çık çık çık.
Ya kafasını sikeceğim bu adamın he. Manyak gibi oynuyor. Bir tarafa bomba atıyor, bir tarafa kaçıyor. Ananı sikeyim. Allah belamı versin, ödüm koptu.
Kanka.
Adam aa bıçakladı bir de beni. Kanka siktir et, kafayı yemiş bu adam.
Aynen.
Skin'i mikini de var.
Hayır hayır, yani böyle değil. Ben sniper'ımı değil.
Oh, vurdum vurdum. Vurdum botun içindekini. Geliyor.
Oo, bu nasıl vurdun kanka?
Oh! Tak.
Lan onu nasıl?
Adamın ağzına verdim.
Kanka mermim bitecek benim, ne yapacağım?
Kanka adamların yerden silahını al, mermilerini çal. Kıl birikir fetangada. Orada Nazi lideri var. Nazi liderini öldür. Taşşandan vur. Allah belanı versin. Kimse yok ki. Bu şurada adam var. Allah belanızı versin. Merhaba abi. Abi dur.
Sen
Tok. Tok. Oh. Hitman sanarsın. Aa! Parkur.
TNT aldım.
Aa! Tok. Tok. İçimde 50 tane falan mermi var. Ama hala yürüyebiliyorum. Oh! Taramalıyla X-ray. Taşlandan vurdu mu?
X-ray olmadı tam ama.
X-ray olmadı ama. Ha, taşlandan da vuramamış. Allah belasını versin.
Uf.
Oh bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka makineli tüfek buldum.
Oh! Bak geldi geldi. İkili taşak vuruşu.
Of.
Oh!
Kanka çok iyiydi.
Oh!
Oh.
Ama bu adam ölmemiş. Bunu da öldürelim. Geliyor kafa aslan.
Oy.
Oho!
Oy.
Oho! Bak kafadan girdi, taşşaktan çıktı alttan. Bu adam kim ya?
Didn't get to you in time.
Oğlum bu sana benziyor Yağız. Aha şimdi yüklendi fotoğraf. <laughs> Bu ne lan?
The safe, just like Charlie said.
Unlock. Allah! Ho!
Patlattım.
Ödüm koptu, tam bir şey açıyordum. Allah belanı versin. Ben hadi.
Oh.
Hadi.
Ah be. Bacak kemiği evet.
Bacaktan mı girdi o? Bacaktan girdi ya. Kanka çok uzaktan bir vuruş yapıyorum. Bununla taşak vuramam değil mi?
O zaman X-ray tutar kanka.
Yok, kafadan o zaman. Boyundan. Geldi. Geldi. Ya kafaya da boyun. Uf. Hadi. Oho.
Boyun.
Bak boyundan girdi, patladı. Yanında da arkadaşı var diyor. Ne oluyor amına koy? Ya götünü siktim, hareket etme. Oh! Bir yerden vurdum, bir yerden vurdum bilmiyorum. Oh! Oy bak topal kaldı.
Bacağından.
Hayatı boyunca topal kaldı şu an. Damn.
Oğlum tam da adama vuruyordum ya.
Ne oluyor lan?
Space bas.
Damn.
Space bas.
Latina galiba. Latinaları severim ben. Pro yapayım.
Ya bir survival mod gerek mi kanka ya bitmekte bak.
Survivor iki kişi giriyor. Survivor hiç girmedim. Survivor ne? Survivor ne? Adamlar bize geldikçe hayatta kalmaya falan mı çalışıyoruz?
Evet gel.
Ya oradan şurada. Aha geliyorlar lan.
Evet şuradan geliyorlar.
Bir dakika, vurma adamları, bir şey deniyor. Geldi mi lan?
Oha kanka.
Oho. Ya hayır sen, ben buraya bakıyorum.
Hepsi ön taraf.
Adam var. Ananı sikeyim.
Time to relocate.
Oh!
Eyvah.
<laughs> Kanka X-ray olmadı da adama bir kal var ya, tam üzerine RPG attım. Ama oho! Benim John Wick olduğumu bilmiyorlar. Oh, let's go. Ne oldu lan sana? Ha? Oho! Tak bir. Tak ananı sikeyim. Oho! 2. Doldur mermiyi. Nereye kaçıyorsun lan sen orospu? Oh! Tam adam bıçaklıyordum. Oha! Bıçakladığım adamı vurdun.
Vurdum.
<laughs>
Elinden <laughs> vurdum adamı.
Ananı sikeyim, neredeler göremiyorum. Çallardalar. Çallardalar. Orospu vuramıyorum. Vuramıyorum. Ha! Ya öl. Oh.
Şey patladı.
Ne oluyor amına? Oh. Let's go. Oh, bağırsak. Oh taşak. Adamlar girmiş amına koyayım.
Eyvah.
Eyvah ne raşlasana. Raşlama raşlama raşlama. Yiyin lan yarraklar. Kaçıyor mu o piç? Kaçmak yok. Sen kaderini yazdın kendine bir nazi diyerek.
Of.
Oh, let's go. Oh, let's go. Oh, let's go. O adamlar aynı animasyonu yapıyor. Let's go. Aa, sniper!
O
Sniper! Sniper! Ah vurdu. Oh, bitch! Oha taşak! Aa, orada da sniper amına koyayım. Oh!
biraz yardım.
Ben yapıyorum bu işi. Kanıyorum. Arkadan geliyorlar. Oh.
Arka bende. Neyse tam.
Vuramadım.
Arka bende değil.
Oh. Orospu çocuk. Öl artık.
Lan ölmüyorlar, bu nasıl bir...
Hakikaten ölmüyorlar ha. Nerede hepsi? Şu arkaya gittiler.
Oğlum nasıl ölmüyor oğlum?
John Wick derler bana. Amına koyayım, özür dilerim, bana John Wick, John Wick demezler. O götümü sikiyorlar. Bomba mı o? Evet bomba.
Oo.
Niye arkanı döndün bana? Good boy.
Tamam.
Aha, yer mi değiştiriyoruz şimdi?
Şimdi evet <laughs> kanka.
Bak bak. Uzaktan RPG vuruşu yapacağım.
Kanka ya.
Adamlar tam kafasına. Tam kafaya olmadı gibi.
Ah be.
Amına koyayım, dodge'ladı ya. Tam kafaya nişan almıştım. Bir tane daha RPG. Geliyorlar lan. Çene gitti. Artık yemek yemeyecek. Ama ağzına verdim. Nerede orospu çocuğu RPG'min tadına bakacak çünkü. Amınızı sikeyim. Oh! <laughs> Abi sakın yapma sakın. He, kalırsın öyle. Şimdi ne olacak biliyor musun sana?
<laughs> Testicle shot. Allah belanızı versin. Ne oluyor lan? Kafadan geçirdim.
Orada birisi. Senin tarafta.
Taşşaklardan geçirsem olur mu be abi? Taşşaklardan. Ya bacak geldi ya. Lan taşşak geçireyim. Taşşak.
Find me.
Ah!
Stay here.
Testicle shot yazdı. Göz. Oh! Kanka patladım.
Abi şey mi attın oraya?
Ama hayır, bana attılar ama tekrar canlandım. Ha, bu sefer senin taşşaklarına vurulacak. Ya bir de X-ray olsun. O ne? İki tane sniper mı o? Burada 3 tane roket atar var.
Ben şeyde
Bir tane daha olması lazım. O nerede amına koyayım?
onu ben <laughs> attım.
Orospu. <laughs> Ama bir tanesi üç tane vardı. İkisini mi kullandın?
Bir tane kullandım.
Bir tane daha vardı işte burada. 3 tane vardı. E tamam işte 3 tane vardı.
Belki diğeri patlamış.
Bir tanesi kayıp gitmiş, uçmuş amına koyayım. Nerede adamlar?
Belki onu mermi değmiştir o roket atarı falan.
Şuradan geliyorlar. Aynen değil mi kanka? Tinkerbell geldi, mermi değdirdi. Neredeler lan? Orospular. Ben şimdi... Oh! Orospu çocuğu roket attı! Ah! Yaşıyorum. Aa, ikinci roket attı. Siktimin piçine bak. Senin kafatasını siktim. Nerede o adam? Sen de oğlum öldün. Let's go. Orospu ya.
Ama
İki roketten hayatta ya konuşamıyorum. İki roket attı bana, hayattayım ve ölmedim. Ohoho.
arabayla geldi adam.
Arkadan vurdurttum. Ananı sikeyim, hepsi beni gördü, götten yedim. Tarıyorlar beni. Oh! Karnıma bir ağrı girdi. Oh! Hem karnıma ağrı girdi hem de adamlar bana giriyor. Ya bir taşaklarına vurabilir miyim? Olmadı ya.
Çok pis karnım ağrıyor. Abi sıkma götünü sikeyim. Abi canım benim. Abi karnım. Ah karnım çok ağrıyor. Oh. Orospu çocukları. Ulan gelin rushlıyor bir de piç. Ah. F F F F. Kanka ben götten yedim. Kanka kanka.
Kanka o kadar kişi.
Şuraya çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Hadi hadi. Hadi mermilere dayan. Ananı sikeyim düştüm öldüm. Kanka beni kurtarır mısın?
Oğlum sıçmaya gittim yarım saat, ölmemişim hala.
Kanka.
Tank var.
Evet ben korudum çünkü.
Patlat.
30 kill aldım <laughs> neredeyse.
<laughs>
Sticky yap onu
Attım.
Better move it, or I'll be
diğer taraf. Kanka.
Çok geç.
discovered.
Sağ klik basarak sticky yapabiliyorsun onu.
Ah! Götten yiyeceğim gibi hissediyorum.
Koş koş.
Oh! Saç elim yok.
Onu satchel koyman lazım. Base'e gitsene bir bizim.
Ah ah. O TNT patlatacağım şimdi, dur dur. Orospu çocuğu nasıl sıkıyor bu? Ah! Ah! Nerede lan?
Heh, orada önünde tam ya. Heh. Bak parlıyor. E basal.
Oğlum öldüler. Hiçbir şey yapmadım.
Vallahi. Bizim base'in
Tamam, John Wick'lik zamanı.
Zor.
<laughs> Götten yedi.
Kanka ulan bu kadar gelmiş.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu sevdiyseniz beğenip abone olup yorumlara düşüncenizi yazmayı unutmayın. Sizi öbür videolarda bekliyorum. Hepinize hoşça kalın.